Evet krallar, herkese selamlar, da haber dalsınız baba. Bugün çakma sarısın Barbie yani Pinup Girls oyunu da sizlerle birlikte deneyeceğim. 70.000 TL bir kasa var. Hedef her zaman olduğu gibi tabii ki bunu bir katı falan yapmak, yani 140.000 falan yaparsam kendilerine teşekkür eder. Ne yapacağım? Tabii ki kaçacağım. Sevdiğim bir oyun. Gerçekten şu Barbie'leri falan seviyorum. Yani bir bakalım, bir bakalım. Hedef her zaman olduğu gibi önceliğimiz nedir baba? Farm. Farm'dan gelen bonusları severim. Tabii ki girerlerse, girmeseler problem, satın alacak mıyız? Tabii ki alacağız. Ağzına eder miyiz? Onu bilemem ama aması var. Yani şu kızlar sanırım bize bugün verecek ya. Ötesi var mı? Bence yok. O zaman şöyle bir 12.000'den bir alalım, bir başlayalım, bir oyunu görelim baba. Gerçekten güzel bir oyun. Oyunun içeriğini ve mantığını sizlere anlatmak isterim tabii ki. Yani şu base spin'de bir ortada çarpanlar olan yere dudak açması lazım. Şu dudakların gelmesi lazım. Base spin'de bir de ne kadar çok dudak geldiyse onları açıp semboller falan varsa, bağlarsa, line olursa güzel ödemeler yapıyor. Mesela şimdi açması lazım. Tamam, şu an açtı. Mesela bağlamadı, gördün mü? Şu kız falan olsaydı güzel bir ödeme alabilirdik. Olmadı. Şimdi tekrardan dudakları toplayacağız. Öpün beni kızım. Olar mı? Oğlum bence olar ya. Bol bol öpün. Bol bol ödeme yapın ve bana para verin. Artık verin de ne veriyorsanız verin. O size kalmış bir şey, güzel. Şimdi şurada açman lazım ama bağlantı lazım. Evet, evet, evet. Kızlar line. Bura öder. Bura olar lan ama money back diyemedim baba. Bastımın yarısını aldım. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Vakit kaybetmeden 12.000'lik tekrardan alır mıyım? Tabii ki alırım. Tabii ki alırım. O zaman gel. Hadi gel oğlum. Kızım benim. Tamam, on spinle basacağım. Dediğim gibi dudaklar önemli. Bol bol bize dudak vermen lazım. Yani bize öpmen lazım. Bilmiyorum. Tamam, güzel, okey. Şu dudaklar line olacak şekilde peki geliyor mu? Güzel, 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 güzel. Okey, okey, okey. İşte bu, işte bu bebeğim. İşte bunu yapman lazım. Tamam, güzel. Line var mı? Kızlar 1980 kötü. Bete göre kötü. Harbi kötü. Hocam şu dudaklar gerçekten önemli. Baya baya bir white toplamamız lazım. Yani bağlantılı şekilde birbirlerine line olursa ödeme alırız. Olmazsa tabii ki dudağın gelmesi bile bir etki yaratmıyor yani. Hocam yani bilmiyorum, kırmızı ruj sürmüşsün, dudak tatlı duruyor ama zarar yazdıktan sonra o dudağın tatlılığının anlamı kalmıyor. Bebeğim kalmıyor, bizi dudaktan öp demiyoruz. Dudaklar gönder lan. Dudakları gönder diyoruz be oğlum.
Oley, okey, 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 okey bebeğim, sendeyiz. Sendeyiz canım. Tamam. Olur, olur, olur. İkiye dudak lazım. Aynen, aynen oğlum. Şimdi açacağız. Ama line lazım şimdi. Şimdi önemli olan tabii ki o. Oley. Abi bağlamadı. Gördün mü? Ekranın alayı dudak dolu. Bağlamadığı sürece para alamıyorum. Tam da anlatmak istediğim bu. Ama olmuyor lan. Kendine gel. Pinup Girls. Çakma sarışın yapma. Bizi üzme. Bizi üzersen olmaz. Müdahale ettim kötü. Harbi kötü baba yani bu ne? Tamam 2700 mü? Cidden şakasın be oğlum. Abi yine zarar ettik. Nasıl olacak peki? Yani gerçekten nasıl olacak anlamadım ki. Gel lan. 14.000'de topi top. Oğlum zarar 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 kasa kalmadı. Ama kendine gelmen lazım bebeğim. Yani kendine gelmen lazım. Neymiş, kendine gelmen lazım. Beni üzmemen lazım. Beni üzersen olmaz. Seninle böyle anlaşamam. Abi anlaşamam. Abi <laughs> harbi kötü. Cidden çok kötü. Okey. Yani şöyle ikili üçlü dudak line'lı, bağlantılı olması lazım. Yoksa problem. Harbi problem. Okey, okey, okey. Burası olur. Tatlı. O ne? Bu çöp mü? Abi burada ne öder ki? Hiçbir bok ödev. %10 ödeme aldık lan, gördün mü? Ulan harbi %10 ödeme olur mu lan? Cidden derken oğlum güzelsin. Çok güzelsin. Gel bebeğim gel. Gel oğlum gel. 4 skater tatlı olur. Şimdi şurada bitirip gideceğiz, olmaz mı? Şimdi şuradan bitirip gidiyoruz, okey mi? Güzel güzel güzel, bak dudakları tatlı atıyor şimdi. Bak şimdi sevdim bu dudakları, gördün mü? Öp bizi. Bol bol öp baba. Nereden öpüyorsan öp. Hiç önemli değil. Şu orta kısımlara dudak lazım. Son oraya asman lazım. Asmadı ne var? Abi şu kızlar niye gelmiyor ya? Şu kızlar neden gelmedi be bebeğim? Neden, neden lan? Tamam tamam güzel. Her spinde böyle üçlü falan atar mısın? Baba bizim ödeme almamız için dediğim gibi üçlü falan göndermen lazım. Tam sonralara, orta sıralara dudak var mı? Son dördüncü sıraya atman lazım. Evet, burada ödeme var olan lan. Tenno. İşte bu ya. Bunu yapacağım bebeğim ya. Yani verecektin yani, bir yerde <laughs> verecektin ama çok zorladık, çok inat ettin, çok naz ettin. Şimdi sen canını yakalım be. Çok güzelsin ya. Şu dudaklar böyle gelsin baba. Yani oyun öyle bir saçma ki White'ı dudak yapmışlar. Ayakkabı var, parfüm var, kızlar var, alay var, araba var. Sol tarafta biri arabanın kaportasına oturmuş, orada poz veriyor. Ulan bu ne? Yani oyunu resmen genel eve çevirmişler anasını satayım. Gerçekten öyle. Bu milattan önce kalan Yeşilçam filmlerine benziyor oyunun içeriği de. Oğlum bize ver de ne yapıyorsan <laughs> yap anasını satayım. O beni ilgilendirmez yani. Ödeme yapman lazım. Kilipçe dudak lazım, white lazım, anan lazım, bir şeyler lazım yani. Anlatabiliyor muyum? Hadi gel. Kızmaya başladım çünkü baba. Harbiden kızmaya başladım ya. Tamam güzel. İkiye açacağız mı? Dudaklar önemli biliyorsun. Harbi dudaklar önemli. O de çöp. İkiye gelmezse boş. Harbi boş baba. Kötü, çok kötüsün bebeğim. Çok kötüsün be canım. Çok kötüsün be oğlum. O de okey. Burada ne var ki? 10.000. Tamam tamam tamam. Abi zarar be, bitmiş, gördün mü? Harbi gördün değil mi? 14.000'lik biraz daha alacağım. Sonradan oyuna karşı biraz sertleşeceğim baba. Çünkü biraz hard oynamam lazım. Bu sanırım hard seviyor. Hard seviyorsa biz de onunla sertleşiriz. Problem yok. Harbiden yok yani. Orta sıralara var mı? Aynen aynen. Oralara atman lazım bir tanem. Oraya atmasan olmuyor. Açtılar. Ne ödedi ki? Papaz öder mi? 2940 çöp. Çöp çöp. Olmaz bu. Abi bu olmaz. Tamam güzel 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 okey. Tamam dudaklar belki şu 3'te 4 orta sıralara gelirse. Gelmiyor bu. Son. Şimdi atman lazım. Tamam. Var mı line? Aslar onlar. Güzel güzel de yine zarar baba. Yine zarar, yine zarar, yine zarar. Ulan oyun 3-4 albaya zarar yazıyor. Bir ele kar yazıyor. Anlam veremedim harbiden. Cidden anlam veremedim yani. Yapacak bir şey yok. Dudak toplayacağız baba. Tamam kötü. Bura kötü. Tamam güzel güzel bak burada şimdi Barbie bebekleri gelirse, çakma sarışınlar başa gelirse bir şeyler olur. Evet. Evet var mı burada güzel bir ödeme? Olar lan Denno. İşte bu ya. İşte bunu yapacağım be bir tane, gördün mü? Direkt Betin 1000x'inden fazla ödeme aldık. Tam da bahsettiğim olay bu be. Çok güzelsin bebeğim, işte bu. Eferel da hayvan kadın. Bunu yapacağım be. Oğlum verecektim belli de ne naz ettim be annesini satayım. Alana kadar perişan olduk ya. Harbiden var ya. Alana kadar perişan olduk oğlum.
Vereceksin ya, işte bu. Yani bunu yapacaktın. Bebeğim bunu yapacaktın. İki gözüm gel. Duran taksızı da ağzı değilim. Bir daha alacağım. Bir daha alacağım canım. Harbi alacağım. Tamam tamam, güzel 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 lan, işte böyle be bebeğim. İşte böyle. Çok güzelsin canım. Şimdi son. White'ları açacağım da. Haydi be, kızlar iyiydi. Alt sıralarda olsa yine full line'dı, yine güzel ödeme kaçtı, gördün mü? Harbi gördün mü? Bal gönderdim, aldın mı? Pinup Girls. Sana bal gönderdim. Alman lazım. Almazsa problem. Az önce sen balı bize gönderdin, biz aldık da. Şimdi ben de sana gönderdim. Sen neden almıyorsun? Şimdi beni üzüyorsun. Zarar yazıyorsun. Buraya değil. Money back mi? Yok. Yok ama olsun. Olsun olsun olsun. Problem değil. Tabii ki almaya devam edeceğim. Bebeğim gel canım benim. Şöyle biraz fablayalım mı? 300 bet. Bir bonus var mı? Bonus olmazsa problem ama. Şu betten girersen tatlı olur. Bilemem. Harbiden bilemem baba. Bir bonus var mı kızım? Yarma be bizi. Almayalım. Harbi almayalım. Girmeyeceğiz mi? Harbi girmeyeceksin mi? Girmiyor. Beni üzüyorsun. Harbi beni üzüyorsun. Yapacak bir şey yok. Gel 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 baba gel. Bir 30 daha gel. Yani kendin girsen aslında tatlı olur da. Girer misin onu bilemem. Ama cidden bilemem. Abi girmeyeceksin. Onu anladım. Yani kasa çok güzel. 70 ile başladık baba. Kasa 200 bin falan ama biraz daha bu oyunu zorlamak istiyorum. Oyunu açtığımı düşünüyorum da. Gerçi onu hikaye yani bu. Bu bir masal yani. Düşünmüyorum aslında. Bizi bitirebilir. En kötü ne yaparız baba? 70 ile başladık. Bir katı 140 binle falan dururuz yani. Aynen öyle. Yani kasamızı bir katı falan etmiş oluruz. Güzel mi? Tabii ki güzel. 140'a kadar biraz zorlayalım baba. Belki yani oyun şaşırır bir daha ödeyebilir yani. Bilemem harbiden bilemem. Dudak lazım bebeğim. Beni öpmen lazım. Ödeme yapman için. Tamam kötü. O ne? Hocam ikiyi asmadı ki. Bura çöp. Bu el bizi yedi gibi. Sanırım. Bileme baba. Yine ne olacak bilemem. Müdahale ettim çöp. O ne? Çöp mü?
Tamam tamam, okey okey okey. Abi bu el öptü bizi, anladım yani, içime doğmuştu gerçekten. İçime doğmuştu yani, zarar ettik. Kötü oldu. Harbi kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Gel lan, bir daha alacağım. Topi top. Öde de gidek. Harbi öde gidelim. Olur mu? Bak güzel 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 başladık. Böyle üçlü üçlü dudakları göndermen lazım. Tamam. Baba şu dudaklar line olsun, açılmasın ama. O ne kötü. Bura boş. Son açacaksın. White'ları açacağım. White lazım. Tamam. Bacaklar. Ne var baba burada? 5400. Ya şu sarışın kızlar niye gelmiyor? Harbiden neden gelmiyor? Hasan baba bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem bunu gel yaparım. <laughs> Bak bu oyun tam sana göre, gördün mü? Sarışın kızlar el yapıyor. <laughs> Olar. O da olar. Tamam. O ne? Olmaz baba. Zarar yazdı. Bu olmaz. Bak buna kızarım işte. Gerçekten buna kızarım. 16 binlik gel canım. Gel bebeğim. İki gözüm. Şimdi veriyorsun gidiyoruz, tamam mı? Öde gidelim. Tamam tamam güzel. Çarpazlama dudaklar geldi de şu orta sıralara gelmesi lazım. Tam sonralara, ortalara. Evet o ne? Ödemez. Vay dudak atmıyor. Kötü. Kötü kötü, şimdi açacak da. Line yok ki. Harbi line yok baba. Gerçekten yok yani, gördün mü? Kızlar yani 5K. Bete göre kötü. Harbi kötü. Dudak lazım bebeğim, dudak lazım, iki gözüm, canım, ciğerim, evet, evet, evet. Orta sıralara attın mı? Bir iki dudak da attın mı 2 ile 3'e? Atmadın mı? Bence 3'e atarsan olur. Atmıyor, şimdi atacaksın. Kızım. Kızım yapma, buraya öder ama. Tamam, şu telefonla konuşan kız çok güzel öder. Ulan lan çip işte bu ya, aferin. Sana aferin oğlum. Aferin kızım, bir daha alacağım. Bir daha alacağım baba, bir daha. Gel canım gel. 190'da duralım mı kire? Yo durmayalım bence. Şöyle bir 20 binlik, aynen aynen, gel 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 gel. Gel alacağım oğlum. En kötü 170 bin falan dur noktamız olur ya, olmaz mı? Bence olar. Neden olmasın ki? Yeter ki bizim canımız istesin baba. Yapamayacağımız hiçbir şey yok. Bunu biliyorsunuz krallar. Tamam, 3'te 4'te dudak lazım baba. Abi atmıyor. Şimdi açacak da. Şimdi kötü. Harbi kötü. Gerçekten kötü oldu bu. O ne?
Tamam. Hocam 3 3 orta sırayı bağlaman lazım. Oraya bir dudak açtın mı? Evet, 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 evet. Okey, okey, okey bebeğim. O ne son? Açacak da sembol lazım. Yapma, yapma. Şu sarı kızlardan ne kaçtı yine? Yapma, yapma şunu. Abi şunu yapma. Harbi kötü oldu. Bir daha alacağım. Bir daha alacağım. Bu şekilde olmaz. Seninle böyle anlaşamam. Gerçekten yani bir yerden verip bir yerden alman gerçekten tuhaf. Şimdi bitirip gidiyoruz, tamam mı? Bir tanem. Şimdi olar mı? Bence olar. Neden olmasın ki? Tamam güzel. Bak dudaklar tatlı geliyor. Harbi dudaklar güzel geliyor. Mükemmel geliyor. Şu kızlardan herhangi biri line lazım bize. Şimdi bebeğim yapma. Yapma işte bunu. Şunu yapma. Baksana kızlar kaçıyor. Kaçıyor lan, kaçıyor. Harbi kaçıyor. Ürktüler baba. Hasan baba sana kızları korkutma dedim. Bak kızlar ürktü. Gelmiyor. Vermiyorlar artık. Hep senin yüzünden. Şimdi dudaklar tatlı bak. Bak şimdi yapman lazım. Tamam Hasan babayı devre dışı bıraktım. Kızlar ben varım. Korkmayın. Bana verin. Olur mu? Bence olar. Aynen aynen olar. Olar lan. Den o. İşte bu ya. İşte bu ya. Gördün mü? Gördün mü Azman Baba? Kızlar senden korktu. Seni devre dışı bıraktım. Kralları da nasıl verdiler? Gördün mü baba? Seni sevmemişler. Beni sevmişler. Sana vermediler, bana verdiler. Azman adam. Sana sarışın kızlar artık el yapmaz baba. <laughs> Olar. O da olar. Güzel oldu. Krallar devam etmeyeceğim. Gerçekten 70 binle başlayıp 280 binle bitirmek güzel. Bu videoda bana eşlik ettiniz. Sizlerden ricam kanala abone olmayanlar abone olsun. Videoya like atıp bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah canlar.